Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda Koreli hanımların güzellik sırrı olan buz maskesini sizlerle paylaşacağız. Maskemiz nasıl mı yapılır? Yüzünüzü iyice temizliyorsunuz. Buzu bir beze sarın. Buzun biraz erimeye başlamadan sonra yüzünüze sürün. Yüzünüzde değişik bölgelerde buzu bir iki dakika boyunca gezdirin. Yüzünüzün e, tamamında toplam on dakikayı aşmayacak şekilde buz maskesi uygulayın. Buzu dairesel hareketlerle sürüyorsunuz. Çene bölgesinden başlayarak yanak, burun ve alnınıza sürüyorsunuz. Göz altında kısa süre tutuyorsunuz. İşlem bittikten sonra nemlendirici sürmeyi unutmuyorsunuz. Buz maskesi uygulamanın faydalarına gelince ciltteki açık gözenekleri kapatır, cildi pürüzsüz bir hale getirir, ciltteki şişlik ve kızarıklıkları giderir, ciltteki kırışıklıkları azaltır ve önler, göz altı torbalanmalarının oluşmalarını önler ve bitirir. Önemli dikkat etmemiz gereken noktalar ise dondurduğunuz buz küplerine yeşil çay, gül suyu, salatalık suyu, papatya çayı katabilir ve ekleyebilirsiniz. Kılcal damar sorunu varsa yüzünüzde kesinlikle uygulamıyorsunuz. Buzu direkt olarak cildinize sürmüyorsunuz. Mutlaka beze sararak ve dondurucudan çıkardıktan iki dakika sonra buz erimeye başladıktan sonra e, uygulamayı yapabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz paylaşarak destek olun. Hoşça kalın.